Merhabalar. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi buradayız. Ee, sonraki kart puanlayacağım karakter Meiko. Ee, birazcık acımayacağım. <laughs> Çünkü gerçekten Meiko'yu ve, Shi ve Shiho'yu hiç sevmiyorum. O yüzden acıma yok. Acımayacağım ama kayıtı arayacağım gibi duruyor. Evet, e, bir, bir yıldızları puanlamıyorum. Bunları puanlamıyorum. Evet, ilk üç yıldızlı kart e, gayet iyi. yedi vereceğim. Yani güzel, havalı duruyor. <laughs> Arkadan Mickey olması da iyi olmuş. <laughs> Bu yüzden bir yedi sekiz gibi bir şey vereceğim. Evet, dur buna altı vereceğim. Bayağı kötü. <laughs> Kıyafeti aşırı açık. <laughs> Ee, yedi beş. Çünkü ben zaten e, Wonderland X Showtime e, şeyini, kombinini sevmiyorum. İşte tarzını sevmiyorum. O grubun temasını hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum yani. O yüzden beş puan vereceğim. sekiz sekiz gayet güzel. Arkada Honami'nin olması olması da ve gitar gitarın olması bence çok güzel. Güzel, sekiz vereceğim. yedi. Ya sorun nerede biliyor musunuz burada? Sorun şurada, ağzı. Ağzı benim için büyük bir sorun. Yani çünkü aşırı çok kırmızı görünüyor ki benim hiç hoşuma gitmiyor. Hani makyaj Meiko'ya hiç uymuyor. Yani nefret ediyorum yani, hiç uymamış. Ama kırmızı kurdele, elbisesi e işte ve şapkası da hiç uymamış. Hiç güzel olmamış bence. Ben şapkasını hiç beğenmedim. Yani bu yüzden bir altı yedi gibi bir şey vereceğim. sekiz yedi altı beş gibi bir şey vereceğim. Çünkü ben zaten bu seti hiç sevmiyorum. Hiç bana göre değil. Kıyafetleri hiç güzel değil. Sorun orada. Bir de şu şey arka planı da pek hoşuma gitmediğinden dolayı. O yüzden beş vereceğim.
Ama diğer kartlardan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani Meiko daha tatlı duruyor. O yüzden altı vereyim. altı verdim gittim. Gitti. yedi. Ya burada sorun duruşu yani. Neden böylesin yani? Hiç güzel değil. Niye böyle durmuşsun? Çok garip duruyor ya. Bir de fiziği biraz ya fiziği kötü. Valla ben fiziğini hiç beğenmiyorum bu Meiko'nun. Nefret ediyorum. <laughs> yedi vereceğim yani. Daha düşük vermek istedim de ben bu seti, seti beğendiğim için yedi puan vereceğim yani. Kuani ve en çok güzel olduğunu anladım. <laughs> Yani o yüzden. Ee, niye böyle duruyor? Neyse, yedi puan vereceğim. sekiz vereceğim. Gayet iyi. Bu üç yıldızlıydı sanırım. Ee, ya da dört yıldızlı mıydı? dört yıldızlı. Evet, dört yıldızlı. yedi. Ya olmamış. Bence bu Meiko hiç göre değil. Ya, bilemedim yani. Ben ka- beğenemedim. Ee, dört yıldızlı kartları aşırı güzelken bu kart hiç güzel olmamış yani. Daha iyi olabilirdi bence. O yüzden altı vereceğim. Zaten doğum, ilk doğum günü kartları hiç güzel olmuyor. Yani bir de <laughs> Meiko'ya da hiç yakışmamış sence bence. Elbisesi aşırı kötü. Ee, bir altı vereyim. Olmamış. Ya çok kötü. Bu karttan nefret ediyorum ya. Çok kötü ya. Ne bu ya? Aşırı korkunç yani böyle bir kart olma nasıl, nasıl yaparsınız böyle bir kartı ya? Görünce kahroluyorum. Ne? Gözlerim kanadı ya. üç. Yok. Bu bu haline dört. Bu haline iki vereceğim. Çok kötü çünkü. Ya şunu görüyor musunuz? Bu ne ya? Yüzü desen berbat. O ellerin elleri desem berbat. Bir de ağlıyor. Niye ağlıyor acaba? Kıskandı mı acaba? Bence bu kıskanıyor. Bence bu kötü karakter olduğunu düşünüyorum ben. Kötü. Kötüsün sen. Sen kötüsün. Şuradaki yandakiler de Rine ve Len'e benziyor. Şuradaki Rine, şuradakine Len'e pek benzetemedim ama Len gibi de. Bilemedim vallahi kimlerse. Umurumda değil vallahi. Hiç güzel değil. Ee, yedi. Bak ya. Ben bu tema nefret ediyorum. Hey ya bu kıyafeti hiç güzel değil ya. Oo. Nefret ediyorum. altı beş gibi bir şey vereceğim ya. Of. yedi. sekiz. Ben bayağı beğendim. Gayet güzel bir kart.
yedi, sekiz. Ben bunun dokuzluk bir kart olduğunu falan düşünmüyorum. Zaten bu set pek de bir iyi olduğunu da hiç hiç düşünmüyorum. Ama bu, bu setteki en iyi kart Meiko olduğunu düşünüyorum. Bence sekizlik oldu. Bence güzel. Gayet iyi yapmışlar. altı. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir duruş? Bu ne ya? Ya. Çok sinirim bozuluyor bu <laughs> görünce ya. Meiko'yu hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum ya. altı. yedi. Ya bu ne ya? Tövbe estağfurullah ya. Meiko niye sen bu kadar çok açık giyiniyorsun ya? Ben seni niye... Birazcık düzenli <laughs> giyinir misin? Ya açık kıyafetleri severim aslında ama Meiko hiç uymuyor ya. Ben beğenemiyorum Meiko'da ya. altı vereceğim ya da yedi vereyim ya. sekiz. Gayet güzel. Yani bu olmuş. İyi. yedi. sekiz. Çok tatlı duruyor. Bu iyi neyse ki. Neyse ki yani. yedi. altı. yedi. sekiz. Ben bu kartı seviyorum. Bende var. Böyle güzel duruyor. Aynen. Sen böyle ol Meiko. Sen böyle ol. yedi. Çok kötü. Kulaklar desen, kıyafet desen berbat. Teması desen kötü. Yani olmamış. altı. altı. yedi. yedi. sekiz. Ben bunun da dokuzluk olduğunu düşünmüyorum. Ama gayet iyi. Saçı desen, kıyafeti desen gayet güzel olduğunu düşünüyorum. sekizlik var. Vermiyorum bunu da falan. Bunu da vermiyorum. sekiz. dokuzluk değil maalesef. Ben sekiz vereceğim. Ama tatlı mı tatlı. yedi. sekiz. Artık vereyim. sekiz. yedi. Ya sekiz mi? Ben sekiz ya. Ya da yedi sekiz. yedi sekiz. Karar veremedim şu an. İyi yani. İşte. Vereyim artık doğru düzgün puan. Vallahi altı beşler falan vermek istemiyorum. Ama sevmiyorum da ne yapayım.
yedi. Yok. beş. Kötü. yedi. sekiz, dokuz veririm ben. Çünkü çok seviyorum. Seti çok seviyorum ama maalesef hiçbir kartı yok bende. Çok istiyorum. Ama gerçekten olmuş yani. Çok sevdim. Ama dokuzluk değil sanırım bu kart. O yüzden sekiz vereceğim. yedi sekiz de. Ben ışıklandırmayı beğenmedim. Yani çok garip. Olmamış sanki. Bir şey vardı yani bu kartta yani. Sorun bence ışıkta bence. Pek iyi yapamamışlar. Yani o yüzden iyi sekiz, yedi gibi. sekiz. sekiz, dokuz. Çok güzel. Yani yüzünde pek bir rahatsız olmadım. Yani diğer kartlardan daha iyi bence. O yüzden dokuz vereceğim. Gayet güzel. Ben şu pençeleri aşırı beğendim. Yani tırnak ya da ne bileyim takma tırnak işte. Yani gayet güzel bence. Bayıldım. dokuz. yedi. Ya bu ne ya? beş. Hiç güzel durmuyor. Kıyafeti desem berbat. Olmamış. Olmamış. yedi altı sekiz yedi dokuz. Ben bunu çok seviyorum. Ama çıkmasını da istemem. Yani istemem bu kartı. Aslında Meiko'nun hiçbir kartını istemiyorum ama yine de bu diğer kartlardan daha iyi olduğundan dolayı gelebilir de. Yani iyi, güzel, dokuz. Bununla puan vermiyor, yazıklar olsun. yedi. Olmamış ya. Ben cadı temasından nefret ediyorum. Hiç güzel yapmıyorlar. Nefret ediyorum ya. Bu setten hiçbir hiçbiri gelmesin bende. Hiç gelmesin. Nefret ediyorum ben bu kartlardan. Ya altı ya. Diğer diğer kartlardan daha güzel bence. O yüzden altı vereceğim yani. Üf. yedi yedi sekiz mi? Ya burada çok solgun ya. yedi vereceğim ya. Çok solgun.
Çok yaşlı gibi duruyor yani. Hiç olmamış yani. Ama elbisesi güzel mi? Arka plan güzel yani. O yüzden yedi, yedi puan vereceğim yani. Çok soğuk. yedi yedi dört. Ya bu ne ya? Gördüğüm en kötü kart olabilir. Yani dur, abarttım. Evet, abarttım şu an. Yani diğer kartlarından daha iyi birazcık yani de. Yine de kötü bence. Ee, ya da dört değil de beş. beş. Tam beş. dört, beş. yedi altı yedi sekiz. Bir başka var mı? Var. Bir dakika. Bu da dokuz. Ya da dokuz değil, sekiz. Pardon. Ee, bu kadardı. Son kartları pek bir yorum yapmak istemiyorum. Video biraz uzun oldu. Ama yani birazcık kötü puanlar verdim. Yani çok iyi puan vermesin diye siz haklısınız ama ben Meiko'yu hiç sevmiyorum yani. Hiç hiç sevmiyorum. En kötü benim Kaito daha güzel yani. İtiraf edeyim. Kaito daha güzel yani. Meiko daha kötü yani. En kötüsü Meiko olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu yüzden. Yani son iki videomuz da sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.